Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere geçtiğimiz hafta önerilen 10 hisse kaç aracı kurum tarafından önerilmiş, bir de bu hisselerin geçen haftaki performanslarına bakmak istiyoruz. Şöyle baktığımızda geçtiğimiz hafta BIST 100 endeksi ne yaptı? Bir haftada %3'lük bir yükseliş yaptı. Geçtiğimiz hafta iyi bir yükseliş, %3'lük gerçekten 7 günde bence gayet iyi. Tabii ki faiz indirim beklentisiyle beraber burada 10.000 puanın üzerine atan bir endekste karşıyayız. Şimdi bakalım hisselere. Birinci hissemiz Koç Holding. Tabii ki içinde banka olan Yapı Kredi Bankası faiz indirimin döngüsüne de girmesiyle Koç Holding önerilmezse olmazdı. Bakalım geçtiğimiz hafta nasıl 8 aracı kurum tarafından önerilen hisse geçtiğimiz hafta ne yapmış? Cuma günü %0.65'lik düşüşle kapatmış ama bir haftalık şirketin getirisine baktığımızda ise bir haftada %0.82'lik bir getiri elde etmiş. Bir de Akbank'a bakalım. Akbank'ta 8 aracı kurum tarafından önerilmiş. Bakalım faiz indiriminin olduğu hafta bankalar ne yapmış? Akbank Cuma günü %1'e yakın bir yükselişle kapatmış. Bir haftalık getirisi %9.14. Gayet güzel. Endeks %3 yükselmiş. Endeksin 3 kat üzerinde bir yükseliş performans göstermiş. Diğer hisse Doğan Holding 9 aracı kurum tarafından önerilmiş. Cuma günü %1,5'luk düşüşle kapatan Doğan Holding 7 günlük getirisi %0.4. Bu da yine Koç Holding gibi endeksi yenememiş. İş Bankası diğer bir banka faiz indirim döngüsünün başlamasıyla 10 aracı kurum tarafından önerilmiş. Bakalım getirisi. İşçi Cuma günü hafif bir yükselişle tamamlamış. 7 günlük getirisi %3.88, endeksi yaklaşık 0.88 kadar yenmiş. Bir diğer hisse Şişe. Şişe de biliyorsunuz kendi hisselerini alıyor. İş Bankası tarafından bir alım var. Yani yaklaşık 2 yıldır yatay halde seyreden hisse neredeyse 15 gündür burada tabii ki grubun kendi hisselerini almasıyla iyi bir yükseliş yaşadı. Cuma günü %0.7'lik bir yükselişle kapatmış. Bir haftalık getirisi 0.23. Hayret, bir hafta ben biraz yükselmiştir diye düşünmüştüm ama demek ki yanılmışım. Bir ayda son bir aylık getirisi ise %8,5 şirketin. Diğer bir banka hissesi Yapı Kredi Bank 10 aracı kurum tarafından önerilmiş. Cuma günü %1,5'luk yükselişle kapatmış Yapı Kredi. Son bir haftalık getirisi ise %8.8. Burası da çok iyi yükselmiş. Neredeyse Akbank ile aynı, endeksi 3 kat yenen bir banka hissesi. Bir diğer kurum Türk Hava Yolları 10 aracı kurum tarafından önerilmiş. Cuma gününü hafif bir yükselişle kapatmış Türk Hava Yolları. Son bir haftalık getirisi %0.35. Burada da yine endeksin oldukça altında kalmış. Emlak Konut Gayrimenkul 10 aracı kurum tarafından önerilmiş.
Cuma günü %4'lük bir yükselişle kapatmış. Son 7 günlük fark %7.7. Oldukça iyi. Endeksin iki katından fazla bir getiri elde etmiş. Bankalardan sonra gayrimenkuller. Tabii ki faiz indirimi beklentisi, bunun gerçekleşmesi en fazla bankalara ve gayrimenkul şirketlerine yarayacak. Çünkü neden? Faiz oranlarının düşmesiyle beraber birikmiş bir konut talebi var. İnsanlar kredi çekerek konut alamıyor maalesef. Eldeki nakit olanlar alabiliyor. Artık burada kredi çekerek de konut alma imkanı piyasanın canlanacağını gösteriyor. Bir diğer banka hissesi ise Garanti Bankası 11 aracı kurum tarafından önerilmiş. Garanti Bankası Cuma günü %0.76 bir düşüşle kapatmış. 7 günlük fark 3.67. Endeksi yenmiş ama diğer hem Yapı Kredi'nin hem de Akbank'ın gerisinde kalmış performans olarak. Bir diğer hissemiz ise Anadolu Efes 11 aracı kurum tarafından önerilmiş. Enflasyonun burada hiçbir şekilde yüksek enflasyonun olumsuz şekilde etkilemediği şirket sektörlerin başında gıda tarafı geliyor. Özellikle içecek tarafı hiç etkilenmedi. Etkilenmediği gibi de enflasyondan olumlu etkilendi. Anadolu Efes de bunlardan bir tanesi. Gıda tarafını gerçekten iyi yönettiler. Son dönemde Rusya'da operasyonların satın alınması, burada Rusya Rekabet Kurulu izin vermemişti. Hisse de hızlı bir şekilde 300 liralardan 200 liralara kadar geri çekilmişti. Bu da bazı yatırımcılar için fırsat oldu, 200 liralardan alımı. Ama burada neredeyse yani %33'lük bir düşüş olmuştu hissede. Ama orada Rus başka bir herhalde başka bir şekilde satın almaya çalışıyorlar Rusya operasyonlarını. Çünkü orada savaştan dolayı, özellikle Avrupa'daki burada yaptırımlardan dolayı da bazı Avrupalı üretici veya ABD'li bira üretici şirketleri pazardan çıktı. Efes de burada bu durum Efes'in işine yaradı ve buradaki operasyonları da satın almak istiyor. Bakalım durum nasıl olacak? 7 günlük farka baktığımızda 0.77 endeksin altında kalmış. Cuma günde %0.46'lık bir düşüş var. Evet, kendinize iyi bakın. Bol kazanç.